Ya var ya yine şey bozuldu ya. Of. Geçenki usta bizi perişan etti. Çamaşır makinesini yaptı. Yine bozdu yani, yapamadı. Bakalım bu sefer bizim demiri yapabilecek mi acaba? Bakalım bizim demiri yapabilecek mi acaba? Arayalım bakalım şunu.
Kim arıyor be ya? Hayret bir şey be ya. Yeter be ya. Çalışmadınız be ya. Alo be ya.
Kolay gelsin Cuma.
Ama be ya. Kolaysa başına gelsin be ya.
Ya bizim mikrofonun şeyi bozulmuştu abi, demiri. Yapabilir misin ya? Yayın açamıyorum, şey yapamıyorum. Mikrofon hani demir var ya, aynen demir demir. Eklem tarafı var tam böyle oynama yeri. Orası bozulmuş abi, orayı bir gel tamir et sana zahmet.
Allah Allah. Ne bozulmuş? Anten mi? He tamam tamam anten değil mi ya? Geliyorum be ya. Tamam kapat.
Ne kadar? Tamam abi çabuk gel. Aynı yer aynen. Aynı adres.
Tamam tamam. Yapıyorum be ya. Aynı adrese bakalım. Şöyle bakalım ya. Hadi bakalım. Ee, şöyle açayım bakalım ya. Ee. Ee. Köftecinin karşısında. Biliyorum ya.
Tamam abi. Hadi görüşürüz. Bir de öyle ağzını yüzünü yamutarak konuşma. Düzgün konuş.
Allah Allah ya. Kendisi ya. Çek çek. Allah ya.
Bu dengesiz yine geldi. Bu dengesiz yine geldi. İnşallah makine gibi bozmaz yine.
Geldim mi ya? Ben cumartesi mi ya? Şeyi yaparım ya.
Şuradaki odada.
Şurada kim ya?
Evet.
Tamam geçerim bu ya.
Cenaze orada.
Oy.
Hadi.
Bu adam mı ya? Geldik mi ya? Adam.
Cuma Usta şimdi ben sana anlatayım neresi bozulduğunu.
Nereye?
Geç abi.
Geçeyim bakalım bu ya. Ha?
Bak şurası var ya.
Evet.
Bak şu köşe. Ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor ya?
Oynattığım zaman böyle masayı da titretiyor, zarar veriyor. Aynı zamanda ucu uzamıyor. Burası ek, yani burası bozuyor. Eklem burası. Senden orayı tamir etmeni istiyorum. Biraz oda dağınık ama kusura bakma.
Bir şey olmaz ya.
Öbür taraftan yapmanız lazım.
Yapıyorum.
Öbür taraftan, öbür taraftan dolanın.
Geçeceğim ya.
Hı.
Sen buna mı yapacağım ya? Şimdi bakalım ya.
Alet olmadan nasıl yapacaksın Cuma?
Bekle bakalım ya. Aa.
İnşallah çamaşır makinesindeki gibi olmaz.
Yok be ya. Allah iş olmaz kız.
Oldu mu?
Yapıyor mu ya? Olmadı mı ya? Şöyle.
Oldu bakalım ya.
Oldu mu? Tamam.
Öyle mi ya?
Tamam Cuma Usta, sağ ol, eline sağlık. Bakayım.
Bak bakalım. Desin sıktım ya.
Heh tamam, bak şimdi oldu, uzuyor. Tamam.
Evet.
Tamam.
Takalım bakalım.
Eşyalarını topla. Tamam ben hallederim. Hiçbir şey elleme. Eşyalarını al çık. Eline koluna sağlık usta.
Sana bakalım ya. Eee, ara bakalım ya. Şevkat yerim nereden orta bakalım ya. Şu çamaşır makinesini bakalım ya.
Aman aman aman, gitme oraya, gitme.
Ya bir şey olmaz ya.
Yok gitme gitme, biz başkasına yaptırdık. Kapıyı kapat.
Oğlum niye bu ya?
Kaç para? Yaptın kaç para?
Ya bu iki yüz lira çıkar ya.
beş lira yeter mi?
Ne? Aa, bu ne bu ya?
Tamam yüz beş. yüz beş yok, fazla olmaz.
Ara bakalım ya. Oo. yüz lira vereyim.
Yeter.
yüz beş lira da ısmarladım bakalım ya. Ismarladım ki.
Yine bozulursa gelirsin değil mi? Tamam hadi.
Gelirim be ya. Size de para para.
Hadi çık evimden, çık hadi yeter.
Ama ya. Şöyle paramı da senin yüzüne salayım ya. Para bakalım ya.
Hadi git hadi git hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Allah kimseye böyle bir tamirci vermesin.